Efendim merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bu dış çekimlerle size gittiğimiz yerlerden bilgiler vermeye, oraları anlatmaya devam ediyoruz. Bugün neredeyiz efendim? Bugün Bursa'dayız ve Bursa'da Tophane Parkı'ndayız. Efendim burası Bursa'nın en mühim yerlerinden bir tanesi. Bir diğeri zaten inşallah fırsat olursa orayı da anlatırız. Emir Sultan'ın olduğu o tepedir. Zaten hemen birisinin biraz ilerisinde Çelebi Mehmet var. Ve o bölge tamamen zaten eski Bursa, işte birçok zaviyede birçok mübarek zat var, birçok mühim insan var. Yani bana göre Bursa'nın birinci mühim tepesi burası. Burayla ilgili size bilgi vereceğiz. İşte burada ne var, buranın ehemmiyeti nedir? Onları inşallah size anlatmaya çalışacağız burada. Tabii buranın en mühim aktörü, bizim de videomuzun en mühim aktörü şu arkamda görmüş olduğunuz saat kulesi. Bununla ilgili size zaten ileride detaylı bilgi vereceğiz. Bu Tophane Parkı'nda aynı zamanda Osman Gazi'nin türbesi var. Yanında oğulları var tabii. Hemen yan tarafında Orhan Gazi'nin türbesi var. Onunla ilgili sizlere zaten bilgiler vermiştik. Menkıbeler anlatmıştık. Hemen kameranın arka tarafında ise Bey Sarayı var efendim. Burasının özelliği de şu. Malumunuz Orhan Gazi Bursa'yı fethettiği zaman zaten uzunca müddet ordunun başındaydı. Kısmen devlet işleriyle ilgileniyordu. Babasının vasiyeti üzerine hani Bursa'yı zorluyordu, Bursa'yı fethetmeye. Bir rivayete göre Bursa fethedilmeden hemen önce vefat ediyor. Bir rivayete göre de Bursa fethedildikten sonra kendisine müjdesi geliyor. O müjdeyi duyduktan sonra şükredip vefat ediyor. Tabi hani bu farklı rivayet var. Hangisi doğru bilemeyiz. Ancak şu bir gerçek. Eğer vefat edersem Bursa'yı oğluma vasiyetimdir. Yani Orhan Gazi'yi fethedip mutlaka bu tepeye getirip buraya gömsün diye vasiyet etmiştir. Ve zaten fethedip de buraya yerleştirene kadar ilk önce başka bir yere defnetmişler. Daha sonra getirip buraya defnetmişlerdir. İşte daha sonra Orhan Gazi de onun yan tarafına kendisini vasiyet edip defnetmiştir. Yanında o Holofira olup da Müslüman olup daha sonra Orhan Gazi'nin hanımefendisi olan, sultanı olan Nilüfer Hatun da türbesi de hemen Orhan Gazi'nin yanındadır. Burada türbeler aynı zamanda efendim hemen sol tarafımızda toplar var. Bunlar Çanakkale Savaşı'nda kullanılmış ve yakın zamana kadar da Ramazanlarda iftar topu olarak kullanılıyor. Fakat şu anda efendim ses bombalarına geçildiği için artık onlar da gerek kalmamış. Burada işte tarihi bize anlatan, tarihin bir mirası olarak burada sergileniyor ve burada bizlerin sergisine sunuluyor. Bey Sarayı'na tekrar geri dönersek işte o sırada şehir fethedildiğin zaman, alındığı zaman yeni bu aşağı tarafta bir saltanat kapısı olan bir sur var. Orası sonradan yapıldı. Yani Orhan Gazi tarafından yaptırıldı. Orası yaptırılana kadar da Orhan Gazi bu Bey Sarayı denilen eski Bizans sarayını kullanıyor.
Fakat maalesef hemen günümüzde sadece böyle bir duvarı kalmış o yüzyıllar ötesinden. Burada bu şekilde duruyor. Tarihe bir yolculuk yaptırıyor insanları. Dediğimiz gibi sadece bir duvarı kalmış Bey Sarayı. Şimdi gelelim efendim arkamızdaki saat kulesine demeden önce aynı zamanda burası efendim Bursa'nın seyir terasıdır. Burada çok güzel bir Bursa manzarası var. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka orayı da gezmenizi, seyir terasını kullanmanızı tavsiye ederiz. Bu arada efendim her zaman söylüyoruz, Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerinde dua ederseniz, ziyaret ettiğinizde istirham ediyoruz. Lütfen dualarınızda bize de yer veriniz. Efendim gelelim Saat Kulesi'ne. Efendim Saat Kulesi özellikle 16. yüzyıldan sonra başlamıştır. Abdülhamid Han zamanında zirveye çıkmıştır. Osmanlı'nın ve Osmanlı padişahlarının vakite ve zamana verdiği ehemmiyeti göstermektedir. Çünkü dünya ahiretin tarlasıdır efendim ve dünyadaki zaman da çok kıymetlidir. Her anının iyi değerlendirilmesi lazımdır. Bunun nişanesi olarak Osmanlı her zaman vakte ve zamana çok kıymet vermiş, en değerli, en kıymetli şekilde değerlendirmek için gayret göstermişlerdir. İşte saat kuleleri de buna istinaden Osmanlı'nın ehemmiyet verdikleri şeylerden bir tanesidir. Efendim Osmanlı döneminde saat kulesi inşa etme kültürü biraz önce de söylediğimiz gibi 16. yüzyıldan itibaren oluşmaya başlamış. 18. ve 19. yıllarda ise bir gelenek haline gelip Osmanlı'nın şehirlerinde batıdan doğuya yayılmıştır. Yani Avrupa'ya da bizden gitmiştir saat kulesi. Şehirlerin simgesi olan saat kuleleri Osmanlı Padişahı Sultan II. Abdülhamid Han zamanında zirveye çıkmıştır. Sebebi de 25. yılında tahta çıkışının valilere saat kulesi yapımı ile ilgili gönderilen ferman üzerine Anadolu'nun içlerine doğru yayılmıştır. Biraz önce zaten biraz sonra açıklayacağız. Birçok şehirde mevcuttur. Bilinen efendim 25 civarında saat kulesi vardır ve halen mevcudiyetini devam ettirmektedir. Şöyle ki efendim şu an Türkiye sınırlarında olan saat kuleleri var. O devirdeki Memaliki Osmani sınırlarında olanlar da var. Onları da söyleyeceğiz. Bir de Osmanlı'nın hiç hükmetmediği, gitmediği bir yer var. Orada da bir tane saat kulesi var. O da bizim yapımımız bir saat kulesi. Onu da biraz sonra açıklayacağız inşallah. Şimdi gelin isterseniz bu saat kulelerini sayalım. Efendim İstanbul'da 3 tane var. Bir tanesi Dolmabahçe Saat Kulesi, Yıldız Saat Kulesi Beşiktaş'ta. Bir de Şişli Eftal Hastanesi Saat Kulesi Şişli İstanbul'da efendim. Daha sonra işte İzmir'de var Konak Meydanı'nda. Tophane'de var işte Saat Kulesi burası bahsettiğimiz. Çanakkale Saat Kulesi. İzmit'te var bir tane Saat Kulesi efendim Kocaeli'nde. Antalya Saat Kulesi var Muratpaşa'da. Adana'da Büyük Saat Kulesi diye geçer Seyhan'da efendim. Kastamonu Saat Kulesi, Safranbolu, Tokat, Bilecik, Çorum, Merzifon, Yozgat, Kayseri, Niğde. Buralar şu anki Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Osmanlı'nın yapmış olduğu saat kuleleri.
Bunlar efendim 18 tane. Şimdi gelelim diğerlerine. O zamanki Osmanlı sınırları içerisinde olanlara, işte Saraybosna, Bosna Hersek'te efendim, Belgrad Sırbistan'da, Üsküp Makedonya'da, Manastır Saat Kulesi Makedonya'da, Beyrut'ta Lübnan, Beyrut Saat Kulesi, Hamidiye Kulesi de geçiyor aynı zamanda. Yafa Saat Kulesi İsrail'de, aslında İsrail değil, oraya biz malum Filistin diyoruz. Filistin'de Yafa Saat Kulesi. Bunlar da o zamanki Osmanlı sınıfları, Osmanlı sınırları içerisinde geçen saat kuleleri. Sonuncusu efendim 25.si ise Meksika Saat Kulesi. Meksika'da Osmanlı Saat Kulesi o zaman bizim kültürümüzün bir nişanesi olarak, bir kültür hediyesi olarak oraya yaptırmış olduğumuz saat kulesi de bunlardan bir tanesidir. Efendim işte bu saat kuleleri Osmanlı'nın vakte ve zamana ne kadar kıymet verdiğini göstermektedir. Efendim bölümümüzü noktalamadan önce bu arkamızda duran Tophane Saat Kulesi ile ilgili de size kısaca bir bilgi verelim. Ondan sonra bu bölümümüzü noktalayalım inşallah. Efendim Tophane Saat Kulesi 2. Abdülhamid Han'ın tahta çıkışının 29. yılının şerefine inşa edildiği düşünülüyor. İşte 1905 yılında yapılmış. Hem Tophane Parkı'nın içerisinde bulunuyor ve 6 katlıdır, 65 metre yüksekliğe sahiptir. En mühim özelliklerinden bir tanesi de Saat Kulesi'nin tepesine 89 basamaklı ahşap bir merdivenle çıkılmaktadır. Efendim aynı zamanda tabi müsaade edilse, çıkılsa görülecektir ki Bursa'yı panoramik bir şekilde izleyebileceğiniz Saat Kulesi'nin üst katının 4 cephesinde ise 90 santimetre çapa sahip yuvarlak saatler bulunmaktadır. Yani 4 cephesinde de saat var. Şimdi bu saatler eski saatler. Bursa'daki birçok Osmanlı camisinde de bu saatler var. İşte tabii yakın zamana kadar bunlar değerlendirilemiyordu, bozulanlar yapılmakta zorlanıyordu. Sırf bu işle iştigal eden, Allah-u Teala razı olsun, insanlar, kişiler var şu anda. Bunlar bu saatleri elden geçiriyorlar, tamir ediyorlar ve Zaman Medeniyeti Vakfı adında bir vakıf da kurmuşlar. Allah-u Teala onlardan razı olsun, bu ecdat hatıralarını yüzüstü bırakmıyorlar. Ellerinden gelen bir şekilde tamir ediyorlar efendim. Bu arada bu Tophane Parkı bölümümüzü noktalamadan önce mühim ve özel bir teşekkür yapmamız lazım. Efendim bu özellikle de Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, önceki ve şimdiki başkanlarına çok teşekkür etmemiz lazım. Çünkü bu Tophane Parkı'nın eski halini ben hatırlıyorum. İşte bu Murad-ı Hüdavendigar kabrinin olduğu yerler ve diğer yerler. Çoğu ya böyle çok hani ufak tefek bakımlar vardı ama çok böyle metruk bir haldeydi. Hepsi şıkır şıkır olmuş, çok güzel olmuş, temizlenmiş, ilgilenilmiş, mamur edilmiş.
Bir diğer teşekkür de jandarma komutanlığımıza olsun efendim. Çünkü biraz önce orada gördük, detaylarda da inşallah sizlere vereceğiz. Alplerin nöbet değişimi var. Yani ecdada saygı nöbeti tutuyorlar. Aynısı Söğüt'te Ertuğrul Gazi Türbesi'nin önünde de yapılıyor. Jandarma askerlerimiz alp kıyafetleriyle saat başı burada nöbet değişimi yapıyorlar. O zaten görülmeye değer bir estantene. Yani oraya gelenlerin zerre kadar ecdat muhabbeti olanların gözlerinin yaşlanması, içlerinin gözlerinin yaşlanmaması, içlerinin sızlaması, sızlamaması mümkün değil. Onun için de jandarma komutanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Ecdada hürmet, geleceğe hürmettir. Bunu unutmamak lazım. Geçmişini unutan milletler yok olmaya mahkumdur. Bir kaidedir, bir şeydir. Bunu asla ve asla unutmamak lazım. O yüzden ecdadımıza olan hürmeti, saygıyı göklere çıkarttıkları için, el üstünde tuttukları için, gayret gösterdikleri için dediğimiz gibi hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, önceki ve şimdiki başkanlarına hem de Jandarma Genel Komutanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu gayretlerinden dolayı bu parkı, buraları gelip bu türbeleri gezmeyi, ziyaret etmenizi de size hususiyetle tavsiye ediyoruz. Bölümün başında da dediğimiz gibi bizleri de mutlaka dualarınızda yer veriniz. Efendim kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Bunu özellikle istirham ediyoruz yeni videolardan haber olmanız açısından ve bu videoların devamı için. Aynı zamanda merak ettiğiniz vakalar ve şahsiyetler varsa mutlaka onları da bize bildiriniz. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyiniz diyelim. Ve bu bölüm burada noktalayalım. Efendim başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere, sağlıcakla kalın.